Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dün yapmış olduğumuz N B A tahminlerinde banko kupondan e, iyi bir para kaldırdık. İnşallah sizler de oynamışsınızdır, size de katkımız olmuştur. Bugün Türkiye Süper Kupa ile alakalı e, Beşiktaş Antalyaspor maçımız var. İngiltere Lig Kupası'nda da iki tane maç var. Bunlarla alakalı yorum yapacağım. Evet, Beşiktaş Antalyaspor'la alakalı şöyle söyleyeyim. Ben bir Beşiktaş taraftarıyım. Beşiktaş'ı da ciddi anlamda takip ederim. Ee, Antalyaspor'la alakalı da e, Nuri Şahin ciddi açıklamalar yaptı. İşte Katar'da olmasından dolayı biraz daha böyle e, iyi motive olduklarını, Beşiktaş'a yeneceklerini söylüyorlar. E, olabilir. E, Beşiktaş şu an bakıldığında Covid'den dolayı ciddi eksikleri var. Rachid Ghezzal yok. En önemlisi. E, bu yüzden bu maçla alakalı da e, Beşiktaş'ın da kendini göstereceğini düşünüyorum. Önder Karaveli'nin takımın başına geçtikten sonra iyi bir ivme yakaladılar. Konya'ya da karşı kötü oynamadılar. Ama Konya e, gerçekten güzel bir takım kurdu ve Beşiktaş'ı son saniye golüyle yendi. Bu maçla alakalı benim yorumum arkadaşlar. İlk yarı ya Antalya ya da Beşiktaş gol atar diyorum. Bununla alakalı da hemen bir nokta yirmi sekizi alıyoruz. Chelsea Tottenham maçı. Chelsea ile alakalı Liverpool'a ciddi anlamda e, sıkıntı oluşturdular. iki sıfır geriye gelip iki iki yaptılar. Maçı da kazanabilirlerdi. E, bu yüzden e, Chelsea Tottenham e, çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Tottenham'da Conte geldikten sonra iyi bir toparlama yaptı. Bu yüzden e, Tottenham Chelsea maçıyla, maçıyla ilgili de en az iki gol olacağını düşünüyorum. bir nokta yirmi dört olan bir buçuk gol üstü veriyorum arkadaşlar. Arsenal Liverpool. Ben bu maçı araştırdım. Liverpool'u araştırdım. Dedim ki acaba Liverpool Arsenal deplasmanına giderken trafik kazası mı geçirdi? Mane yok mu? Salah yok mu? Ya bu adamlar nerede diye baktım. Çünkü çok komik. dört nokta on oran vermişler arkadaşlar. Bu maçta bir şeyler olacak. Bunu ben size söyleyeyim. Ee, ben de kendimizi <laughs> garantiye altına almak için bir de şöyle bir handikaplı maç sonu ikiye bir otuz dört vermişler. Yani çok ilginç. Sanki Liverpool'u tanımıyorlar da böyle bir oran vermişler. Yani on birin on birde çıkması Arsenal'da gerçekten kafa kafaya kapışırlar bunlar yani. Hani nasıl böyle bir oran vermişler bilmiyorum. Yani Liverpool akşam dört nokta on direkt maç sonu iki de yapabilir. Bunu da söyleyeyim. E, toparlayacak olursak Beşiktaş Antalya'ya ilk yarı bir buçuk, ilk yarı sıfır nokta beş verdik.
Chelsea Tottenham toplam gol bir buçuk üstü. Arsenal Liverpool handikaplı maç sonu iki verdim. Bu e, garanti olsun diye arkadaşlar e, böyle bir şey yaptım. Umarım sizlere de faydalı olur. E, kuponlarınızda bunları da değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, akşam da N B A ile alakalı bir çalışma yapacağım. Sizlere ileteceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.